Başkanım. Yani bu halde.
Ha, şeye geçeceğim, durağa geçeceğim. Duraktan geçeceğim.
Evet, durağa geçeceğim de biraz belediye otobüslerine.
Sıkıntılı hani binerken inerken zorlanıyor bayağı.
O gün bir tanesi bana, bir tanesini kapıya sıkıştırdı.
Şoför mü?
Acısını da benden çıkardı bu arabayla biniyorum diye.
Tabii azarlıyorlar başkanım yani.
Ama benim suçum ne? Ben o an yani tamam onlar da haklı olabilir. Kaç kişiyle ilgileniyorlar.
Olamaz. Yok olamaz. Öyle bir şey olamaz.
Ya bir şey diyemem. Kolay değil.
O zaman yapmayacak o işi.
Yani ayıp oluyor.
Şimdi bak ben sana şunu söyleyeyim. O belediye otobüsleri belediyenin değil. Önce onu söyleyeyim. O bir kooperatif.
He.
Bizim değil onlar. Otobüsler de bizim değil. Şoförler de bizim değil. Bir kooperatifin. Ama biz denetliyoruz. Denetleme yetkimiz var. Ceza kesme yetkimiz var. Dolayısıyla senden ricam öyle bir şey olduğunda bak ben numaram var telefonum.
Telefonum bozuldu.
Bozuldu.
Yok.
Yazsınlar bir kağıda benim numaramı.
Ben numaramı bilmiyorum.
Cebine koy onu.
Ha numarayı.
Benim yok. Benim numaramı yazsınlar, versinler bir kartımı.
Ha Allah razı olsun.
Bir şey oldu mu sen bana ulaş.
Allah işi rast getire.
Estağfurullah hepimiz.
Şimdi ben daha bir şey oldum. İnan seçimin şey olursa arkandayım yavrum.
Ben estağfurullah önemli değil.
Dualarım yeter benim.
Ha dua et yeter bize.
Dualarım yeter sana.
Allah.